Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu haftaki size tanıtacağım kitaplar George Orwell'ın kitapları. A101'e bu hafta Perşembe günü geldi. Ben de Perşembe günü saat 9'da herhangi bir A101'in önünde nöbet tutaraktan 4 tanesini aldım. Tavsiye ederim. Siz de bu şu an herhalde hala olması lazım. Dün aldım ben. Siz de tekrar temin edebilirsiniz. Çok ucuz. Venedik yayınlarının hemen size içini göstermek istiyorum. Kısaltılmış değil. Tam olarak bütün parçayı vermiş. Şöyle göstereyim size. Sadece yayın evinden kaynaklı olarak yaprak kalitesi birazcık düşük olabilir. Ama genel olarak şeyi aynı. İçeriğin hepsi aynı zaten. Birazcık da koyu bir kağıt kullanmışlar. 1984 5 lira. Gerçekten çok güzel bir kitap zaten. Bilenler bilir. Wıgan Yolu iskelesi yolu var. Bu da 5 lira. Bu kitabı daha okumadım. Okumak için aldım. Bunu da aynı şekilde baskısı aynı. Kağıt kalitesi aynı. Renkleri aynı. Bu da Venedik yayınlarının. Paris ve Londra'da 5 parasız. Bunu da daha okumadım. Okumak için aldım. Bu da 5 lira. Hatta arbededen birazcık hasar görmüş olabilir. Yine tam olarak tam olarak basılmış. Yani kısaltma falan hiçbir şey yok. Hayvan Çiftliği'ni zaten okumuştum. Ama bu serinin kitaplığımda olmasını istediğim için bunu da aldım. Hayvan Çiftliği yine aynı şekilde kısaltılmadan yayınlanmış. George Orwell'ın kitaplarını bulabilirsiniz. Bu da Venedik yayınlarının. Başka kitapları yoktu. Başka herhangi bir kitabı yok. Sadece 4 seri olarak getirilmiş. Ama A101'de eğer siz de takip ederseniz Sabahattin Ali'nin, George Orwell'ın ya da diğer yazarların seri olarak 3-5 serisi olabiliyor. Şimdiden iyi okumalar diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.